İnsanlar kendi aralarındaki iletişimlerde neler oluyor? Evet, aslında bizi biz yapan neymiş? Ona döneyim tekrar, oradan iletişime geçeyim. Bir kere ben biriyle bağlanabiliyor muyum? Annem bana o güveni, o sevgiyi, o şefkati, o ten temasını, göz bakışını, değer hissettiren bakışları istem olarak aynı sütünü verir gibi içime doğru yerleştirmiş. Oo, beni seven bir annem var, ben de zaten mükemmelim. Tabii bu mükemmelim sağlıklı bir mükemmel. Onu da abarttığımız zaman başka bir kişilik yapısına doğru kayar. Oradaki anneler şunu yaparlar. Kakası bile değerlidir. Tutacaksın onu böyle. Sarmalayacaksın. Çek oradan, kural mural yok. Ona yok. Sırada mısın? Hayır, benim çocuğum önde olacak. Ay, o çocuklarla oynayamayız der. Yargılıyor muyuz? Hayır, yargılamıyoruz. Orada da başka bir senaryo, orada da başka bir oyun dönüyor. Hayatı aslında hep oyunlarla götürdüğümüz bir şekilde yaşıyoruz. Ama bizim görevimiz ne? Truman Show'daki gibi olmamak. Gerçek, samimi, diyaloğa dayanan bir ilişkiye geçmek. Sahteliklerin hakim olduğu bir ilişkiden sağlıklı, sevgiye dayalı, duyguların insanın birbirine açtığı bir ilişkiye doğru bir adım atmak için yol yürümek. Şimdi biraz korktum aslında. Nerede kalmıştım? İlişkisel modeli anlatırken bağlanmanın önemli olduğunu söyledik. Eğer ben birisiyle bağlanabiliyorsam inanın ayrılabilirim. Çok seviyor olabilir. Ama maalesef gönlümü kaptırdığım bir kıza biraz psikopat çıktı. Yani bunu yanlış anlamayın. Psikopatlığı bir şey aşağılama tabiri olarak kullanmıyorum. Yine bir bilimsel bir terminoloji. Sosyopat veya psikopat, antisosyal kişilik imareleri üzerinde taşıyor diye. Şimdi ben vicdanı olmayan, kullanmaya dayalı bir ilişkiyi yürütmeli miyim? Ben çok seviyorum. İnanın o kadar çok seviyorum ki. Ne yapayım ben? Tabii akıl ve gerçeklik bize şunu söyler. Der ki, ya der, çok seviyor olabilirsin ama ben seni biliyorum der. Sen aslanı da çok seviyorsun hayvanlar içerisinde. Ama gidip de elini kafesten içeri sokmuyorsun der. Sevgin devam etsin, sevgini yapacak bir şey yok der içim. Gerçeklikte bir diyalogda annemle bir bağlanmışsa, sevgin devam etsin ama bu zarar verici, sınır koymayıcı. Bu ilişkiden hem sen zarar görürsün hem karşı taraf bir şey almaz. Ortaya bir de çocuk çıkarsa o da zaten topluma sağlıklı bir şekilde gelemez. Onun sorumlulukları da var. Sen en iyisi bu yasını yaşa. Biz yasla yaşayamıyoruz maalesef.
Yasını yaşa. İşte illa ölmesi gerekmiyor yas yaşamak için insanların. İlla birilerinin ölmesi gerekmiyor ki. Ben yas yaşayabilirim. Yas denilen şey belli bir süre fizyolojik bir şeydir. Duygusal bir altyapısı var. Eğer ben bazı miraslarım eksikse inanın o beni bir yükseltmez de düşürmez de. Yas da yaşayamıyorum. Nasıl oluyor biliyor musun? Birisinden aklımda hadi dedim ki ya bu bak böyle böyle falancı da dedi bana, ben tam diyemiyorum ama o bana gösterdi. Ha böyle ne yapayım o zaman onu ben bırakayım. Bir dakika, onu bıraktıysam şunu alayım o zaman. Şununla böyle bir ilişkiye başlayayım. Ya bir dakika ya, sen hani çok seviyordun. Hani çok ölecektin. Ne oldu birden? Ya o zaman demek ki sen miras olarak biraz eksiklikler var. Sen bağlanma güdüsü hepimizin ihtiyacı ama sen orada duramıyorsun. Sanki ayrılırsan annen o kadar az süt vermiş ki zayıf kalacak, hasta olacak, öleceksin gibi hissediyorsun. Sanki öleceksin gibi. Ha bedenin orada ama gerçekten öleceksin gibi anlatamam sana. Bir tane danışanım, yine ben gerçek danışandan bahsetmiyorum senaryo çünkü hep aynı şeyler dönüyor. Diyor ki sanki ben diyor hayatı artık gerçeklikte yaşıyor çünkü. Sanki ben hayır dedim, bu doğru değil dedim. Ya da işte arkadaşım bana dedi ki işim var bugün görüşmeyelim. Her an yanımda olsun istiyorum. Ama ne kadar mantıksız. Her an yanımda olamaz ki. Benim de özel bir hayatım olmalı. Ben birey olmalıyım. Ha ilişkide tarafız ama benim de başka sosyal ilişkilerim olmalı, aktivitelerim olmalı. Zaman zaman yalnız kalmaya ihtiyacım olmalı. Ben birey olmalıyım. Ama içinde yaşadığım şey nasıl biliyor musun? Sanki tamam olur dedim ama o beni bıraktı, terk etti, attı gibi. Ve ben de artık o derin duygularıma daha derin ulaşabiliyorum. Sanki bir böyle çukura atılmış, çok zayıf, zavallı, aciz, o kadar kötü hissedebiliyorum ki anlatamam sizi. Dayanamıyorum orada. Bu çok zor. Ne yapayım? Onu aramaktansa dur kız kardeşim arayayım. En azından biraz yatışayım. Bu kadar dayanamıyorum. İleride inşallah daha çok dayanırım. Şimdi bir birisine bir başka birisine tavsiye ederken ya olur mu şey ya işte o özel hayatı var, senin de özel hayatın olmalı, zaman zaman bir araya gelmelisiniz, İlişki böyle yürür. Ben de söyledim. Ben çok güzel söylüyordum. Ama ben şu an yaşayamıyorum. Çünkü orada gelişimsel olarak bir şeyler eksik kalıyor arkadaşlar. Şimdi bu benim bahsettiğim şey ağır yükler. Şimdi gelelim, hepimizin bir karakter özellikleri var. Bu arkadaşlarımızın belki yükleri biraz daha ağır ama hepimizde bir yük var.
Ve bunların hiçbiri bizi ne yükseltir ne alçaltır. Yani ben borçluysam, ekonomik şeyim yoksa, arabam yoksa değersiz miyim öğrenci olarak? Hayır, değerli değilim. Peki arabası olan çok çok değerli mi? Yok, değerli olduğu kadar değerli. Değersiz mi? Değersiz de değil. Hani benim nezdimde ulan şerefsiz onun arabası var gibi bir değersizliğe doğru mu kayacak? Hayır. Ne güzel arabası var yani, parası varmış, almış, babası almış, bir şekilde var. Yani hiçbir şeyin pozisyonunu değiştirmiyor. Şimdi böyle ilişkilerimizde lütfen birbirimizi yargılamayalım. Eğer bir gemide gideceksek ne olduğunu anlamaya çalışalım. Şimdi izniniz olursa biraz önce dedim ki ben ilişkiler dedim, üstten bazı davranışlarla döner. Ve genelde de güzel başlar. Ve o güzel başlayan şeyler sonra böyle bir kızışır, bir çatışmaya, bir kavgaya dönüşür. Bir bakmışsınız bazı arkadaşlar görürsünüz zaman zaman, yani hepimiz yaşarız. Çok iyiler, birden ayrılmışlar. Bakmışsınız sonra tekrar bir araya gelmişler. Bunun gibi birçok şeyler yaşanır. Orada bir şeyler dönüyordur veya bizim ilişkilerimizde de dönüyordur. Çift ilişkisinde de dönüyordur. Evlilikte de dönüyordur. İlişkide biraz önce söylediğim bağlanma önemli. Eğer siz geçmişten annenizle sağlıklı bir ayrışmayı yaşamamışsanız bu tür sorunlar yaşarsınız. Ama aklınızla bazı gerçekleri fark ederek o duygulara tahammül ettiğinizde gerçeklikte duracaksınızdır veya profesyonel bir yardımla. İkincisi kimlikle ilgili şeylerdir. Her insan değerli olduğunu hissetmek ister, kabul edilmek ister, önemsenmek ister, yaptıklarını ve ortaya konulduklarının fark edilmesini ister. Değer verilmesini ister. Bunlar gayet normal. Bu gayet bir şey. Her insan sevgi ister, karşılıklı bir uyum ve anlaşılma ister. Bunlar gayet normal şeyler. Anlaşılmak ister dedim. Yani ne yaptıysam karşımdaki ne yapıyor diye hissedilmek ister. Bunlar gayet normaldir. Bu olması gerekendir. Çünkü bizler yalnız değiliz. Bizler biyo, psikososyal canlılarız. Hani zaman zaman yalnız kalırız ama biz yan yana yaşayan canlılarız. Tek yaşayabilen canlılar değiliz. Gelişimimizde de öyle, sonraki hayatlarımızda da öyle. Her ne kadar koşturma hayatı içerisinde bazı şeyler eksik de kalsa bir insanla iletişimimiz vardır, sucuyla iletişimimiz vardır, okulda arkadaşlarımızla iletişimimiz vardır. Bu çok samimi, sıcak bir ilişki olmasa bile ne bileyim ortamda, otobüste, yolculukta birçok kişiyle iletişimimiz ister istemez olur. Ama aslında insanların birbirlerine iş dünyalarını açtıkları sahici bir diyaloğun olduğu bir ilişki insana nefes aldırır ve rahatlatır. Bu çok önemli arkadaşlar. Şimdi biz evliliğe veya yakın ilişkiye bir şekilde çift olarak başlıyoruz. Ve cicim aylarıyla başlıyoruz. Bir danışan arkadaşın söylediği söz çok hoşuma gitti benim. Kültürel bir ifade. Şöyle diyor. Diyor ki benim eşim diyor El iyisi ev de iyisi diyor. El iyisi ev de iyisi diyor. Şimdi madalyonun öbür tarafı oluşur. Bir yakın ilişkiye döndüğü zaman artık orada yakın mesafe olduğu zaman artık bütün taraflarımızı görürüz. Daha önce birbirimize iyi hissettiriyorduk. O bana böyle değerli bakıyordu, ben ona böyle değerli bakıyordum. Karşılıklı birbirimize değerli değerli bakıp gidiyorduk. Ama olmaz ki bazen insan kısa devreye bakıp böyle bakamaz ki. Ve o zaman ne oluyor? Bir dakika birden ne oluyor? Aynı elektriğin kesilmesi gibi karanlığa düşmek gibi. Öyle bir şeye ihtiyacım olduğu için böyle bir şey çekmiş ilişki olarak. Tamam, sevgi de olabilir onun içinde. Ama ne oluyor bu sefer? Pat diye bir şeye dönüyor. Başka ne yaşarız iletişimde? Şunu yaşarız. Kimlik, kontrol bizim için çok önemlidir. Hep kontrol etmek isteriz ilişkileri. Hayatı, her şeyi kontrol etmek isteriz. Kimi ilişkilerde kontrol etme üzerine kuruludur. Öbürüsü de almaz. Öyle birbirini yine tencere kapak gibi çekiyorsa kontrol edilmeyi tercih eder. Ne gereği var sorumluluk alacağım ya işte yapıyor, kontrol yapıyor der, almaz. Niye almaz? Çünkü alırsa suçlanabilir, utanabilir, küçük düşebilir, o sorumluluğu yerine getiremeyebilir, birçok duygu oluşur içinde. O zaman üstten baktığınızda bir kontrol eden vardır, böyle dolaşır, öbürü de yanındadır ama kontrol edilmiştir, beraber giderler. Başka ne vardır? Başka işlevsellik ön plana çıktığı zaman her şeyi yapan birisi, yanında öbürü de artık böyle ilişkiler görürüz. Yani kadın faturayı da yatırıyordur, toplantıya da gidiyordur, oraya da gidiyordur, buraya da gidiyor, onu yapıyordur, bunu yapıyordur. Ama erkek hiçbir şey yapmıyordur. Onu yapıyor zaten, benim gerek yok. O çocuklar ya işte bak sorun oluşmuş, gidelim bir konuşalım, ya sen halledersin zaten, bana gerek yok, yani sen yanındasın de. Ne var burada? Kimisi o kadar almış ki öbür taraf. Vermiş mi?